Yaşamımızın neredeyse tamamı yapılarda geçiyor. 17 Ağustos 1999. Sadece İstanbul'un değil, kurumsal tarihimizin de önemli bir kilometre taşı. Deprem uzmanlığıyla tanınmış bir firma olarak yapılarla kurduğumuz yaşamsal bağı derinden hissediyoruz. Bu nedenle her projeyi güvenli yaşamlar kurma hedefi doğrultusunda tasarlıyoruz. Ele aldığımız her projeyi multidisipliner ve bütüncül çözümler şekillendiriyor. Küresel iddiamızı borçlu olduğumuz bu anlayışın tam kalbinde Autodesk'in mimarlık, mühendislik ve inşaat çözüm paketi yer alıyor.
Tasarım süreçlerimizin en önemli araçları BIM yazılımları. Hedefimiz nesne tabanlı parametrik bilgi modelleri üretebilmek ve bu modelleri tüm yapı ömrü boyunca yaşayabilir kılmak. Tasarım sürecindeki 3 boyutlu model oluşturma, 3 boyutlu koordinasyon, disiplinler arasındaki çakışmaları tespit etme, maliyet ve saha analizleri gibi tüm BIM ihtiyaçlarımıza Autodesk çözüm paketi cevap veriyor.
BIM'in doğası gereği koordinasyon ve işbirliğini artırabilmek için disiplinler iç içe çalışmak zorunda. Tasarım gruplarında yer alan uzmanlarımızın hepsi Autodesk çözüm paketinin kullanıcısı. Farklı lokasyonlardaki ekiplerimizin birlikte çalışabilmesi için de BIM 360 bulut çözümlerini kullanıyoruz. Artık ihalelerde BIM altyapısının kullanılması yönündeki talep giderek artıyor. Şu anda BIM ile yürütmekte olduğumuz 20'nin üzerinde proje var. Örneğin Türkiye'nin raylı sistemlerde BIM ile ihale edilmiş ikinci projesi olan İstanbul Ataköy Kitelli Metro hattı bunlardan biri. Projenin tüm paydaşları Autodesk çözüm paketini kullandı. Yapım süreçlerinde de birçok BIM kullanımı hayata geçirildi. Lazer tarayıcılar ve dronlarla nokta bulutu verisi toplandı. BIM modellerinin mevcut durum ile koordinasyonu sağlandı.
Tasarladığımız 3 boyutlu modeller işveren tarafından kolayca anlaşılabildiği için karar süreleri kısalıyor. BIM modellerinin sanal gerçeklikle entegrasyonu hem tasarım ekipleri hem de işveren için tasarım kontrolünde keyifli bir seçenek. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hastanesi ve Eğitim Yapıları Projesi'nde sanal gerçeklik teknolojisini kullandık ve karar süreçlerinde ciddi bir hız kazandık. Dynamo gibi görsel programlama araçlarıyla da tasarıma harcanan süreleri optimize edebiliyoruz. Tasarım süreçlerindeki verimlilik yapım aşamasına da yansıyor. Tasarladığımız bir metro projesinde 3 boyutlu alternatiflerin işverene erken safhalarda gösterilmesi 18,5 ay planlanan inşaat süresinin 8,5 aya indirilmesini sağladı.
Aynı projede satın alma öncesi BIM modelleri üzerinde yapılan metraj çalışmaları sayesinde elektrik kablolarında %30, cer trafosunda %10 oranında tasarruf sağlandı. Projelerin büyüklüğü düşünüldüğünde çok ciddi rakamlardan söz ediyoruz.
En yüksek estetik ve fonksiyonel beklentilere cevap verebilen ekipler ve çok güçlü bir teknoloji altyapısıyla çalışıyoruz. Bu bize verimlilik ve tasarruf sağlamanın yanında küresel rekabette de pek çok avantaj getiriyor. Ancak asıl amacımızı hiç unutmuyoruz. Türkiye'de ya da dünyanın herhangi bir noktasında, nerede iş yapıyor olursak olalım, bizim daha güvenli yaşamlar kurma hedefimiz var. Bu hedefte Autodesk bize güvenilir bir yol arkadaşlığı vaat ediyor.